Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Fahriye Evcen eşi Burak Özçivit'le birlikte olan harika yeni görüntülerini paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.